Yatırımcı Rehberine hoş geldiniz değerli izleyenler. Ben Rahim Ak. Efendim bir süredir Borsa İstanbul'da hem yurt içi gelişmeler hem de küresel risk iştahındaki azalma nedeniyle volatilite yani oynaklıklar gözlemliyoruz. Diğer yandan yatırımcıların özellikle son bir yılda pozisyon aldığı hisselerde biraz daha küçük şirketlerin hisseleri, bunlar yine aşağı yönlü hareketler dikkat çekiyor. Tabii ki bu dönemlerde yatırımcıların riskten koruma yöntemleri e, önem kazanıyor. İşte bu nedenle biz de bu programı e, riskten korunma yöntemlerine ayırdık. Konuğumuz bu alanda Türkiye'nin önde gelen isimlerinden Yatırım Finansman Türev Ürünler Müdürü Doktor Nuri Sevgen olacak. Nuri Sevgen bizleri bu konuda aydınlatacak. Nuri Bey merhaba, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rahim Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Belirttik e, e, gerçi e, bir dalgalanmanın olduğunu ve işlerin biraz tabii hisse senedi tarafında biraz daha zorlaştığını ama doğru mu söyledik bilmiyorum.
E doğru çünkü e, yani uzun süredir yaklaşık altı aydır çok önemli ralliler yaşıyoruz biz piyasalarda. İçeride de dışarıda da. E, doğal olarak getiriler yükseldi. Bu sadece hisse senetlerinin değil, bununla ilgili olarak diğer enstrümanlarda da bunları gördük. İşte e, kripto currency'lerde de gördük. Aslında bu dünyada e, genel enflasyon efektlerinin öncesinde yaşanan bir durumdur ki o detaya girmeyeceğim. E, doğal olarak şu aşamada e, insanların en büyük korkusu, tarih boyunca insanlığın en büyük korkusu kaybetme korkusudur.
Evet.
Ve kaybetmek e, davranışsal finansta o kadar önemlidir ki siz biz diyelim ki bir getiri yüzde on getiri aldığınız hazdan yüzde on yaşadığınız kayıpla aynı o değil. Yani kayıptan aldığınız rahatsızlık o aldığınız hazdan çok daha büyük oluyor. O yüzden de insanların korunma içgüdüleri çok yüksek.
Evet.
O yüzden sigortacılık mekanizması gelişmiştir. İşte hepimiz evimizi, arabamızı, bir şeylerimizi sigortalarız, sağlığımızı sigortalarız. Ama nedense finansal portföyümüzü sigortalamak anlamında daha yeni yeni anlaşılmaya başlanan bir konu. O yüzden size teşekkür ederim. Çünkü önemli şeyler bunlar.
Evet.
İnsanların özellikle finansal anlamda bu risklerini korumak açısından türev piyasalar geliştirilmiş. Hatta ilk yapılan türev işlem milattan önce altıncı yüzyıla kadar dayanıyor ama hani bin sekiz yüz yıllardan beri finansal anlamda bunlar e, borsalar olarak kullanılıyor. bin sekiz yüzlerin sonlarına itibaren Chicago'da başlamış. E, ve dünyada da özellikle bin dokuz yüz seksen doksanlardan sonra daha da hızlı artmaya başladı. Şimdi Türkiye'de vadeli işlem piyasalarının kurulmasıyla birlikte bunlar öyle öğrenilmeye başlandı ama hala tam anlaşılamadı.
Evet.
Çünkü bazı detayları normalden farklı. Ee, siz bir hisse senedi aldığınız zaman...
O detayları o detayları biraz açacağız tabii, açalım, konuşalım, çok iyi olur.
Hı, buyurun. Tamam.
Ee, ama önce bir şöyle başlayalım istersen e, Nuri Sevgen. Bir, bir yatırımcının maruz kalacağı temel riskler nelerdir? Bir onu, çünkü E, geçtiğimiz bir yılda özellikle pandemi döneminde öylesi dönemler yaşadık ki e, sizin o bahsettiğiniz e, kaybetme korkusunu dahi göremedik bazen piyasalarda. Dolayısıyla acaba yok mudur, yanlış mı düşünüyoruz şeklinde düşüncelerimizde oldu. İsterseniz onunla başlayalım. Yani hisse senedinin, hisse yatırımcısının maruz kaldığı temel riskler nelerdir? Sonra çok da güzel bir giriş yaptınız. Giriş yaptığınız konulardan devam ederiz.
Tabii şimdi son dönemde işte o e, yatırımcıların o riski anlamamalarının sebebinin arkasında yatan şey risk iştahı diyoruz buna. Yani zaten yükseliyor, o ne alırsan gidiyor, her şey çok güzel, piyasalar gayet neşeli. O, o, öyle bir hava vardı ama şimdi artık bunu hissetme gereken zamandayız. Şimdi biz riskleri finansal anlamda ya finansal olmayan anlamda da e, üç tipte e, yaparız. Bunların toplamına genel olarak risk deriz. Toplam risk. Nedir bu? Sistematik risk, sistematik olmayan risk, bir de sistemik risk deniyor bunlara.
Hı hı.
Sistematik risk öngörülemeyen subjektif risklerdir. Mesela pandemiyi öngöremedik.
Evet.
Veya işte on bir Eylül'ü öngöremedik.
Evet.
Bunlar önceden tahmin edilebilecek, daha önce gerçekleşmiş, beklentilere yerleşmiş e, tahminler değil. Çünkü subjektiftir. Yani bugün ben pandemi olacağını tahmin edebiliyor olsaydım o dönemlerde neler yaşardım acaba diye şimdiden geriye dönüp bakabiliyorsunuz ama bundan sonra da bakabileceğiz. Çünkü pandemiyi bir kere yaşadık ve bundan sonra olası pandemilerin ne, ne tür sonuçlar vereceğini az çok biliyor insanlar ve bunu fiyatlamayı biliyor. on bir Eylül'de aynı şekilde biz orada yaşadığımızda bir şok dalgası yarattı. Ama sonrasında öğrendik, bu tür şok dalgalarıyla mücadele etmeyi öğrendik. Sonra daha büyük terörist saldırıları olmadı şükür ama olanlarla da bir baş etti piyasalar. İşte sistematik risk budur. Bizim asıl
Ama her seferinde de farklı bir sistematik riskle karşı karşıya <laughs> kalıyoruz galiba.
Doğru, işte siyah kuğu dedikleri şey bu aslında.
Kendini tekrarlamıyor.
Haklısınız. Yani e, her seferinde farklı ama en azından geçmişte bir örneği varsa bunu siz benzer olarak bugüne tahminde kullanabiliyorsunuz. Yani ama bunları genelde kullanamazsınız. Çünkü bunlar çok özel. Yani nereden bileceğim adamların terörist saldırı yapacağını, nereden bileceğim yani pandeminin bu kadar dünyaya etkileyeceği. Çünkü dünya tarihinde olmamış bir şeyden bahsediyoruz. Doğal olarak bunları iki bin sekiz krizi de benzer bir şekildedir. Bunları öngöremezsiniz.
Evet.
Ama öngörülebilir riskleri bir sistematik olmayan risk diyoruz. Nedir bunlar? Geçmişte fiyat hareketleri böyle olmuş. Bu fiyat hareketleri dalgalanmaları böyle sonuçlar vermiş. İşte e, Mayıs'ta kaç sat ve git noktasından tutun Noel Baba rallisi gibi cümlelerin ortaya çıkması da bunlara bağlıdır. Buna bağlı dönemlerde yatırımcılar da geçmişe dayalı olarak işte volatilite analizleri yaparlar, faiz hesapları tahminleri yapabilirler. İşte hükümetlerin, siyasetlerin veya uluslararası ilişkilerin tahminlerini az çok rasyonelite kapsamında yapabiliyorlar. Ama bu rasyonelitenin kap-, kapsamında diyorum çünkü onun oynadığı yerler olabilir. Mesela şu anda işte örnek vermek gerekirse Rusya ile Ukrayna arasında Donbas bölgesinde bir kriz var. Bu krizin savaşa dönüşmeyeceği şu anda piyasalar tarafından rasyonel olarak öngörülüyor. Bir risk var ama bu savaşa dönüşmez. Hele dünya savaşı hiç dönüşmez gibi bir fiyatlama var. Ha, dönüşürse işte o zaman sistematik riskten bahsediyoruz.
Evet.
Demek istediğim bu. Şu anda en azından mevcut önümüzdeki ışıklarla baktığım zaman fiyatlar çok yükseldi. Yükselen fiyatta herkes çok kazandı. Yavaş yavaş aşağıya insanlara bir korku oluşmaya başladı.
Bu korku yeni yatırımcıların biraz daha girmesi, ucuz ya burası bir şey olmaz biraz da alalım noktasında insanların heveslenmesine neden oluyor ama bir süre sonra daha da aşağı gelirse insanlar hesap makinelerini eline almaya başlayacak. O zaman da zararını hesaplayacak.
Evet.
Buna zararını hesapladığı zaman o zaman işte korku başlayacak. İşte beyin kortizol salgılayacak. Kortizol panik ve stresi arttıracak. Bu nokta yanlış kararlar vermeye neden olacak. Bu olmasın diye zaten türev piyasaları öğrenmek lazım diyorum.
Evet, peki bunlarla karşılaşmamak için neler yapacağız onu öğreneceğiz ama ben önce bir tersten sormak istiyorum soruyu. Hangi yatırımcı, hangi tip yatırımcı hiç bu türev piyasaları, kendini riskten koruma araçlarını kullanmak zorunda değil sizce?
Ee, yani eğer sizin oynak bir piyasada işlem yapmışlığınız yoksa daha stabil, yani ne bileyim faiz oranı üzerine, yani e, risksiz faiz oranı, yani Merkez Bankası'nın faiz oranı zaten risksiz faiz oranıdır. İşte bankaya yatırdığım faiz oranı yıl sonunda işte ilgili finansal kuruluşla ilgili bir sıkıntı çıkmadığı sürece paramı alacağım demektir. O yüzden burada bir korunma ihtiyacınız yüzde doksan doksan beş aralığında yoktur yani. Hatta doksan dokuz bile diyebilirim. Dünya ölçeğinde konuşuyorum bu arada, sadece Türkiye için değil.
Hı hı.
Ee, ama eğer siz riskli, oynak bir piyasada işlem yapıyorsanız ve bu fiyat oynamaları da çok yüksek olabiliyorsa, ki biz buna volatility diyoruz.
Evet.
Böyle zamanlarda korunma ihtiyacı çok yüksek.
Bizim konumuz ağırlıklı Borsa İstanbul. Yani lütfen Borsa İstanbul'u baz alırsak daha iyi olur. Ee, şey açıklamalar, yani temel alacağımız e, alacağımız temeli olsun.
Tamam.
Borsa İstanbul'da herhangi bir hissede, herhangi bir sektörde e, e, yatırımcılar riskten korunma e, gereksinim hissetmeye hissetmeyecek yatırımcı var mıdır? E, ya da hani böylesi bir e, genel geçer oturmuş bir e, düşünce var mıdır e, uzmanlar arasında da? Yani ben şu hisseyi alırsam, şu sektöre yatırım yaparsam benim korunmaya ihtiyacım yok şeklinde. Belki de yoktur ama ben dediğim gibi tersten soruyla başlamak istedim.
Tamam, çok güzel sordunuz. Ben yirmi sekiz senedir sektörün içerisinde profesyonel olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, ve tecrübeniz ne kadar çok artarsa riskten korunma ihtiyacınız her alanda Borsa İstanbul içerisinde olduğunu bilirsiniz. Ee, bu önemli ama ben burada e, son bir senedir, iki senedir borsaya girmişsem ve çok ciddi karlar elde edecek kadar iyi bir döneminde bu borsaya girmişsem hiç umurumda olmaz ki. Daha önce böyle bir şey yaşamamışım çünkü.
Hı.
Böyle bir durumu yok. Mesela benim gibi sektörde eski arkadaşlar doksan dört krizini görmüşlerdir, iki bin biri görmüşlerdir, iki bin sekizi, arada bir sürü mikro krizleri de görmüşlerdir. Doğal olarak burada her türlü enstrümanın risk yaratabileceğini fark etmişlerdir.
Hı hı.
O yüzden korunma ihtiyacınızı tecrübeniz arttıkça bilirsiniz. Şimdi yeni yatırımcılar, ki yeni yatırımcı sayısı siz de biliyorsunuz çok da önemli şekilde arttı.
Evet.
Bu yatırımcılar bunu tanımıyorlar. Ve zararı ancak hesaplarında gördükleri zaman aa ben yanlış yaptım deyip tekrar dönecekler. Ya da ki benim korkum o, ya burası kumarhane bir daha gelmeyeyim diyecekler. İşte yanlış olan da bu.
Evet.
Bizim zaten sizin yapmaya çalıştığınız da bu, anlıyorum. Finansal okuryazarlığı arttırmak çok önemli. Çünkü burada ila nihai yükselen bir şey olamaz.
Evet.
Burada arz talep dengesi üzerine kurgulu bir sistemden bahsediyoruz. Çünkü arz talep dengesi iktisatta ne der?
Satıcıların ve alıcıların, yani arz edenlerle talep edenlerin fiyatta birleştikleri nokta kesişme noktasıdır.
Buluştuğu nokta. Evet.
Arz talebi artarsa, arz tarafı artarsa satışlar aşağı gelir, yani fiyatlar aşağı düşer. Tam tersi talep tarafı artarsa da fiyat yukarı gider çünkü satıcılar daha kuvvetli değildir alıcılar kadar. Şimdi şimdiye kadar hep alıcılar kuvvetliydi.
Hı hı.
Ama şimdi artık satıcıların da kuvvetlenmeye başladığı dönemdeyiz. Neden? Çünkü herkes çok kârda. Kârda olan insanlar bir miktar satmak istiyorlar.
Evet.
Yeni alanların yukarı götürebilecek gücü var mı? Organizelerse mümkün ama da çok kolay bir şey değil. Çünkü kurumsal yatırımcılar son dönemlerde biraz biraz satıyor.
Hı.
Türkiye'de de dünyada da. Türkiye'de bir de ayrıca halka arzlar var. Sadece bu, bu hafta iki buçuk milyar liralık halka arz yapıldı.
Evet.
Üç tane şirket.
Üç tane halka arz var, doğru.
E bu iki buçuk milyar T L nereden çıkacak? Borsa İstanbul içindeki yatırımcılardan çıkacak. Yeni yatırımcılar gelmeyecekse eğer. E doğal olarak geri hisselerini satarak.
Bazı, bazıları yeni yatırımcı. Bunu M K K'nın, Merkez Kayıt Kuruluşu'nun e, sitesinden takip edebiliyoruz. Halka arz olduğu gün oradaki yatırımcı sayısı artıyor. Bazıları yeni yatırımcı ama dediğiniz gibi bazıları da eskiden beri borsada bulunan yatırımcılar, oradan bir kazanç görenler, yeni halka arzlarda kazanç görenler oradan hisse senedi almaya çalışıyorlar. Peki Nuri Sevgen, biz isterseniz ana konumuza dönelim. Borsa İstanbul'da yatırımcıların riskten korunmak için kullanabileceği enstrümanlar nelerdir? Onları bir kısaca e, açalım. Daha sonra ayrıntısına girelim lütfen.
Şimdi Borsa İstanbul'da özellikle finansal, yani aldığınız pozisyon, hisse senedi e, pozisyonunuzdan kaynaklı risklerinizi korumak için en güvenli enstrüman, en kolay yapılabilir enstrüman vadeli işlem ve opsiyon piyasasıdır.
Evet.
Bir iki baş harflerinin kısaltması V I O P olarak biliyoruz biz bunu. Vadeli işlem ve opsiyon piyasasında future kontratlar ve opsiyon kontratları işlem görürler. Future kontratlar da şunlardır. Şimdi biz şimdiye kadar yatırımcımız, yeni yatırımcılar bunu şöyle biliyorlardı. Ben bir hisse senedini alırım, yükselirse satarım ya da bir hisse senedini satarım, düşerse aşağıdan yerine koyarım. Açığa satmak diyoruz buna.
Hı hı.
Buna biz e, iki boyutlu bir işlem diye düşünebilirsiniz. İki boyut nedir? İki nokta arasındaki çizgidir. Alırsınız, satarsınız, vadeli, e, takas süresinde parayı yatırırsınız ve hisse senetlerini getirirsiniz. Ama vadeli işlem ve opsiyon piyasasında, yani future kontratlarda ya da opsiyon kontratlarında işin içine zaman boyutu giriyor. Yani siz diyorsunuz ki bugünden ileriki bir vadede olası risklerime karşı kendimi korumak istiyorum. Buna bağlı olarak da işlem yapacağım. Bunun fiyatlaması o yüzden biraz farklı oluyor. Ama bu fiyatlamayı doğru, mekanizmayı doğru anlarsanız burada korunma imkanınız var. Örnek olsun diye bir örnek vereceğim. Diyelim ki e, Garanti Bankası diyelim.
Çok iyi olur.
Tamamen ilk aklıma gelen senet, endeksi de büyük etkisi olan senetlerden biri. Garanti Bankası diyelim ki pozisyonunuz var ve Garanti Bankası'nın e, düşme e, olasılığından endişe ediyorsunuz. Bundan korunmanın yöntemi gidip Garanti Bankası'nın kurunu, fiyatını fixlemenizdir. Kaba bir tabirle.
Evet.
Future kontratta short yaptığınız zaman ne olur? Garanti Bankası hissede beklediğiniz gibi düşüş olursa elinizdeki hisse senetlerinden dolayı zarar edersiniz ama vadeli kontratları siz satış yaptığınız için short pozisyon almak diyoruz buna. Düşüşte oradaki kadar kar edersiniz.
Evet.
Böylece zararınız minim, e, sıfır olur.
Ama buradaki riskimiz ne? Garanti Bankası düşmedi ve yukarı gitti. E, bu durumda sizin vadeli kontrat da yukarı gidecek. İşte orada bir süre kar edemeyeceksiniz. Orada yatırımcının teknik analizi bilmesi gerekiyor. Çünkü fiyat buradan yukarı döndüğü zaman bir yerden sonra ben vadeli kontratta pozisyonumu kapatabilmeliyim gibi düşünebilmesi lazım. Ama koruma anlamında dolar T L'de de böyle, Euro T L'de de böyle. Buraları kullanmak çok önemli.
Evet. E, peki e, tek bir hisse senedinde, tabii bunu e, örneğinizde tek bir hisse senediydi. E, bir tek hisse senedi yatırımı yapan yatırımcının koru, kullanacağı koruma e, araçları farklı mıdır? Ya da riskli sayılabilecek hisse ile derinliğiyle yüksek ve riski az olan hisse senedinde bu enstrümanlar farklılaşır mı?
E, tabii ki şimdi birebir koruma, yani demin Garanti Bankası örneğinde verdiğime geri dönüyorum. Garanti Bankası'nın birebir vadeli kontratı zaten vadeli işlem opsiyon piyasasında, yani V I O P'ta var.
Hı hı.
E, doğal olarak Garanti Bankası'nda birebir e, korunma imkanın var. Ama sizin elinizde Garanti gibi vadeli kontrat olmayan bir hisse senedi varsa e, düşüşe karşı korunmak için o hisse senedinin birebir korumasını yapamıyorsunuz. O zaman ne yapacaksınız? Endeks kontratına dönebilirsiniz. O ilgili sektörün olduğu endeks kontratı varsa, aldığınız elinizdeki hisse senedinin endeks, e, endeksinin kontratı işlem görüyorsa onu da yapabilirsiniz. Ya da oturup bir korelasyon analizi yaparsınız. Yani ne demektir? Sizin elinizde X hisse senedi var. Bu X hisse senedinin endekse etkisi, yani endeks bir düşerse bu senet bir buçuk düşüyor atıyorum.
Hı hı.
Doğal olarak siz ona bağlı olarak bu etkiyi, ki bunu siz çıkaramayabilirsiniz. Bunu işlem yaptığınız aracı kurumların e, araştırma departmanlarından da öğrenme şansınız var. Buralardan elde ettiğiniz zaman e, bu rakama bağlı olarak endeks kontratı satabilirsiniz. Veya Garanti Bankası'nın vadeli kontratı sattığınız zaman birebir korunma olasılığı üzerine bir analiz yapabilirsiniz. Ama endeks tavsiye ederim çünkü Garanti Bankası örneğinden gidiyorum. Hep garanti garanti deyip duruyorum.
Hı hı.
Bu arada garantinin <laughs> spekülasyonu gibi algılanmasın. Derinliği en yüksek senetlerden biri olduğu için onu söyledim.
Yok, zaten büyük bir banka, hani burada bir yani spekülatif, manipülatif herhangi bir işlem olma ihtimali yok siz bunu söylediniz diye. Dolayısıyla rahatlıkla konuşabiliriz.
Eyvallah. Tamam. Yani Garanti Bankası'nın özelinde bu örnekte özel bir haber çıkar. Garanti Bankası farklı bir hareket sergileyebilir. O yüzden birebir hisse senedi seçmek yerine endekse etkileşimini, yani korelasyonunu bulmak daha doğru bir seçenek olacaktır. Zaten bu tür eğitimleri vermek lazım. Pek çok kurumda veriyor. Biz de veriyoruz. Yatırım finansman olarak dün de bununla ilgili bir şey yaptık biliyorsunuz. Ee, bir e, duyuru yaptık.
Evet.
Yatırımcılarımıza biz doğal olarak finansal anlamda okuryazarlık konusunda e, bir eğitim veriyoruz ve bu eğitimleri de sürdürüyoruz. Ben de veriyorum, diğer profesyonellerden de alıyoruz. O yüzden bu çok önemli. Bu matematiği bilmek çok önemli vadeli kontratlarda. Eğer siz bu matematiği doğru hesaplayamazsanız daha baştan yanlış yaparsınız. Bize geliyor yatırımcılar, ben V I O P'ta şunu yaptım, zarar ettim veya ben bunu düştü hissedir, bundan sonra hedge edeyim mi?
Peki.
Zaten o noktaya geldikten sonra mesela dolar T L'de çok oldu.
Hı hı.
iki bin on sekiz senesindeki o büyük harekette, doların yükselme hareketinde zaten zirveye gelmiş dolar. Ondan sonra bütün kurumlar, kur riski taşıyan kurumlar, herkes bizi arıyordu. Ya Nuri Bey ne yapacağız? Nasıl zarar ettik? Nasıl hedge edeceğiz? Ya bu saatten sonra hedge edemezsiniz zaten dedim. Çünkü artık doktor ne yersen ye Durumuna getirmiş zaten.
Evet.
O yüzden o saatten sonra riskinizi hedge etmek yanlış şekilde zarar etmenize neden olabilir. O yüzden piyasa analizini bilmek, finansal okuryazarlığı bilmek, türev piyasaları anlamak çok önemli.
Evet. E, aslında şöyle bir sorun vardı ama bir, birkaç hisse senediniz varsa yine aynı şekilde mi e, hedge etmeniz gerekiyor, kendinizi korumaya almanız gerekiyor?
Hı hı.
Sanırım bunun cevabı biraz önce bahsettiğiniz Borsa İstanbul Endeksi ile ilgiliydi, değil mi? Endeksin e, e, türev ürü işlemlerini e, V I O P'ta endekse dayalı işlem yapmaktı sanırım.
Evet.
Öyle midir, değil midir? Siz öyledir.
Aynen öyle. Yani endeks otuz senedi içerisinde olmayan senetlerden olabilir. üç dört tane, beş tane, on tane neyse.
Hı hı.
Bu senetleri ben nasıl koruyacağım? Bu senetlerin vadeli kontratları da yok diyen yatırımcılar için yapılacak şey bir matematik. Yani bunu aslında bir Excel'de bile çok basitçe yapılabiliyor ama herkes buna hakim olmayabilir. O yüzden bu senetlerin endeksi olan etkilerini, beta diyoruz biz buna kabaca.
Evet.
Bu etkilerini bulduğunuz zaman toplamının birebiri bulursunuz, sonra toplamını bulursunuz ağırlıkları üzerinden.
Hı hı.
Dersiniz ki benim portföyümün endeksi eksi endeks bir düşüyorsa benim portföyüm bir nokta iki düşüyor.
Evet.
Endeks bir çıkıyorsa benim portföyüm bir çıkıyor. Atıyorum rakamları.
Evet.
Bunu bilirseniz ona göre o zaman bir çıkıyorsa öbür tarafta bir ise birebir koruyabilirim veya bir buçuksa bir buçuk üzerinden koruyabilirim gibi, yani bir tane hissenin varsa, bir portföy büyüklüğü varsa bir buçukluk endeks kontratına karşı koruma açabilirim gibi işlem yaptıkları zaman bu ciddi şekilde koruma sağlar. Ama dediğim gibi bu matematiği yapmak çok zor değil ama herkes de bilmek durumunda değil. İlgili aracı kurumlardan destek alabilirler.
Sanırım evet, aracı kurumların e, belirgin departmanlarından, e, sizin departmanınızdan özellikle destek alabileceklerini düşünüyorum ben de. Peki tabii çeşitli yatırımcı tipleri var. Günlük alım satan, satım yapanlar var. İşte orta vadeli, haftalık, aylık ya da işte altı aylık, yıllık alım satan, satım yapanlar var ve uzun vadeli yatırımcılar var. Bütün bu yatırımcıları e, baz aldığımızda hangi yatırımcı hangi e, riskten koruma enstrümanlarını kullanmalı? Var mı arada bir farklılık, yoksa aynen devam, e, yani tek bir enstrüman ve sizin biraz önce bahsettiğiniz e, V I O P'ta bu işlemi yapmaları gerekiyor?
Şimdi uzun vadeli korumalar biraz daha zordur. Çünkü şöyle, uzun vadede belirsizlikler artmaya başlar. Ee, çünkü hisse senedi yatırımı yaptığınız zaman uzun vadede temettü beklentileri farklılaşabilir. Karlılık beklentileri farklılaşabilir. Yani o yüzden e, benim bu tavsiyem biraz daha kısa vadeli hareketlerde daha etkili olabilir diye düşünüyorum. Uzun vade için
Kısa, yani günlük günlük mü yoksa haftalık, aylık mı? Kısa vadeden kastınız.
aylık, hatta bir, bir, birkaç aylık da olabilir. Çünkü vade uzadıkça ileriki dönemde belirsizlik arttığı için likitte de azalıyor ilgili kontratta.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün en yakın vade olan Nisan vade kapanıyor zaten bu ay sonunda da Mayıs vadede işlem yapacağınız zaman çok ciddi şekilde alıcı satıcı bulabilirsiniz. Ama gidip de daha sonraki üç ay, altı ay, yıl sonu Aralık vadeli kontratta aynı likitliği bulamazsınız. Çünkü belirsizlik arttıkça fiyatlama olasılıkları da, yani standarttaki o sapma olasılığı da arttığı için İlgili likiditeyi bulamama şansınız var.
Hmm.
Ama şöyle bir avantajı var. Ee, özellikle döviz işlemi yapanlar için hisse senedi üzerinden soruyorsunuz biliyorum ama dövizi ekleyeyim.
Evet.
Dövizle ilgili şöyle bir avantajı var. Bugünden götürüp paranızı faize koyduğunuz zaman vade sonunda alacağınız para belli. Yani bugün parayı sekiz liradan diyelim ki dolar sekiz lira kabul ediyorum. yüz bin dolarınız var, bozdurdunuz, bankaya faize koydunuz. Faiz yıl sonunda otuz bir Aralık günü sizin paranız atıyorum sekiz yüz yetmiş bin lira oldu. Hesaplamadım, atıyorum. sekiz yüz yetmiş bin lira demek sekiz nokta yedi kura denk geliyor. E şimdi vadeli kontrat da sekiz nokta yediden işlem görüyor sırf bu yüzden. O zaman ben gidip de yani gidip burada hisse senedi, e, dolar almayayım deyip buradan da vadeli kontratı uzun dönemli alınabilir. O riskten korunabilir ama hisse senedi gibi daha oynak piyasalarda bence bu daha kısa vadeli tutulması daha avantajlıdır.
Hı hı.
Yani maksimum üç ay bence iyidir.
Evet. Son sorum şu e, Nuri Sevgen. E, bu tabii türev işlemlerin belirgin bir maliyeti var ama siz mal, hiç maliyete katlanmadan portföy çeşitlemesi yoluyla riskleri bertaraf edebilir miyiz? Lütfen çok kısa olsun, süremiz bitiyor.
E tabii mümkün ama dediğim gibi bu hepsinin bir maliyeti var ama nihayetinde portföy çeşitlemesini buralarda yapmanız mümkün. Vadeler arasındaki fiyatlara oynayıp pozisyon alabilirsiniz. E, arbitraj yapabilirsiniz. Yani işte çok ucuza bir vadeli piyasayla spot piyasa arasındaki olması gereken fiyat daha azdır veya fazladır. Birinden satıp diğerinden alırsınız. Buradan risksiz bir getiri sağlayabilirsiniz. Portföy çeşitlemesini vadeli enstrüman üzerinden yaparak bunu yapabilirsiniz. Pek çok yöntemi var. Ama dediğim gibi bunun matematiğini bilmek ve doğru hesaplamak çok önemli. E, çünkü hisse senedi almaya benzemiyor. Hisse senedi almak dediğim gibi spot piyasadır. Paranız kadar alırsınız, sattığınız zaman da paranızı geri alırsınız. Burada öyle işlemiyor işler.
Evet. Evet.
Burada beklenti ve vade giriyor işin içine çünkü.
Evet. Matematiği içinde aracı kuruluşlarda yeterli derece, kuruluşlardan yeterli derecede destek alınabilir anladığım kadarıyla. Çünkü tabii herkesin herkesten bu hesabı kitabı yapmasını bekleyemeyiz.
Kesinlikle.
Nuri Sevgen, ağzınıza sağlık. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kırmadınız, yayınımıza katıldınız. Hoşça kalın.
Zevkli benim için. Çok sağ olun. İyi günler.
Evet. Efendim bir yatırımcı rehberinin daha sonuna geldik. Konuğumuz e, Yatırım Finansman Türev Ürünleri Müdürü Doktor Nuri Sevgen'di. Nuri Bey e, yatırımcılara riskten koruma yöntemlerini anlattı. Bir sonraki yatırımcı rehberinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.